Ayla, şimdi bu soyadını değiştir dediler mi ilk sahne?
Dediler ya da kullanma dediler ya da neden bal yemez, bal yemiyor musun esprisi çok yapılıyor.
Ne dediler? Ne, ne?
Ömür boyu buna maruz kaldım.
Aman ne salakça, evet. Evet. Çok çok gençsiniz. Çok gençsiniz.
Teşekkür ederim.
seksen dört doğumlusunuz. Yani hakikaten değil mi aramızdaki en genç? Evet.
Benden genç.
Ben seksen sekizliyim.
Ben de seksen dokuzluyum.
Yapma ya.
Ya ben o topa girmeyeceğimi anladım, benden genç dedim sadece.
Ben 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 de mat- matematik bilmiyorum demek ki. Hakikaten öyle mi?
Ama hepimizden genç duruyor tabii yani.
Ben hiç konuşmadım farkında mısın?
Ee, evet, hepimizden genç duruyor hakikaten.
Teşekkür ederim.
Siz de pek
Son zamanlarda masada
Siz
bebekmişsiniz ya.
bir...
hariç demem gerek.
Yani genellikle son zamanlarda bir masada oturduğum zaman benden hep diğerleri hep genç oluyor da.
dokuz.
Onun için ben çok fazla karışmıyorum bu meseleye.
Ya evet. Evet.
Çok
Peki.
Ben de o kategoriye girmeye başladım artık.
girmemeye çalışıyorum.
Yok ya, ben onlarla aynı yaştayım.
Peki bu e, uzun bir müzik yolculuğu var e, burada.
Evet.
Çünkü bir kere e, Türk Musikisi Konservatuvarı o bitmiş. O zaten bir madalya alıyorsun oradan, değil mi? Sonra e, Aydın'da başlıyorsun.
Evet, aynen Aydın'da baş.
Evet, yerel bir yerel sanatkar e, gibilerden. Sonra bir de dönüp Türk Müziği Temel Bilimler bölümünü mü bitiriyorsun?
Temel Bilimler Halk Müziği bölümü.
Konservatuvardan ama çocuklar bir de yükseğini mi?
Evet evet konservatuvar ama müziğe daha önce başlamıştım. Yani sahne hayatım devam ediyordu.
Ha. Evet.
Sonra üniversiteyi kazandım.
Peki.
Ege Üniversitesi.
Hı. Sonra e, sekiz sene Aydın'da halk müziği söylüyorsun.
Evet.
Ne var Aydın'da o sırada?
Aydın'da e, oranın çok güzel aslında e, yerli e, çok eski köklü mekanları vardı.
Hı.
E, benim başladığım yer çok şanslı olduğum bir yerdi. Şerif abimiz vardı, Seher abla, karı koca işletiyorlardı o barı.
Hı.
Bar Aydın'ın en eski barlarından. O dönem rock bardı e, ama Şerif abi de kabak kemane çalıyordu.
Hı. Hı.
Böyle Erkan Oğur eşrafından dostları vardı, çok güzel sohbetleri vardı. Ben öyle bir yerde başladım müziğe. E, ve biz orada biraz daha deneysel Türk halk müziği yapıyorduk. Memleket Erzincan. Aslında o yüzden türkülerle büyüdüm.
Hı. Hı.
Ee, orada böyle biz çok doğaçlama müzik yaptığımız bir dönemde başladık. Bir ekiple beraber başladım. Onlar da işte biz e, bir kadın solist istiyoruz, gelir misin dediler.
Hı.
Ben yirmi yaşındaydım ve babam beni öldürür dedi.
Ha, ha, ha.
<laughs> Ama sonra böyle gece yatağa başımı koyup neden olmasın dedim. Orada böyle benim müzik yolculuğum başladı. Ee, sonra sahneyi çok sevdim. Yani zaten şarkı söylüyordum. Hep kendimi şarkıcı olarak düşünüyordum. Ee, Aydın'da orada uzun bir süre devam ettim.
Evet, bu sekiz sene yani genç bir insan için, çünkü herkes hemen böyle metropole koşmak ister ya. Ya.
Ya biraz e, şey tarafı vardı. Şimdi Aydın gibi küçük bir yerde olduğunuzda metropolle çok güçlü bağlantılarınız olmuyor.
Hı.
Risk alıp gözü karartıp hani evden kaçayım gideyim gibi bir e, şeyde düşüncede de değildim açıkçası.
Hı.
Biraz daha emin adımlarla ilerlemek istiyordum.
Hı.
E, orada da çok güzel mekanlar ve mekan sahipler, sahipleri vardı açıkçası. Yani ben müzik etiğini, yani iş etiğini, sahne kültürünü orada öğrendim. Ve orada prensipler, e, saygı Müziğe ve müzisyene dinleyici kitlesi çok güzeldi.
Biz şimdi afişine bakıyorum e, bizdeki kabaredeki. Burada da böyle daha pop ya da rock gibi görünüyorsun.
Şimdi popçu oldum.
Evet. Ama da, da, böyle poptan da daha çok rock gibi bir şey olmuş değil mi? Böyle yani popçu görünüyor peki.
Yok, bayağı popçu görünüyor.
Popçu görünüyor.
Sen daha rockçı görünüyorsun şu an.
Ben daha evet ben de onda ben belki rockçu göründüğüm için onu da rockçu görüyorum olabilir.
Ya onun şöyle bir hikayesi var. Pop'a şimdi İzmir'i kazandım. Aydın'da çalışıyorum.
Hı.
Konservatuvar okumaya çalışıyorum. Ee, ama git gel yapmam lazım. O zaman böyle iyi paralar da kazanmıyorum. dört beş gün sahne yapmam lazım. Her gün sahne sonrası İzmir'e gel, sabah okula gitmeye çalış. Okul çok aksamaya başlayınca İzmir'de müzik yapmaya başlamam lazımdı.
Hı.
Orada da türkü barlar bizim Aydın'da çalıştığımız yerler kadar güzel ve iyi değildi. Yani hakkınızı da alamıyordunuz. Ve dedim ki ben burada türkü yapmayacağım. Pop söyleyeceğim o <laughs> zaman. O, o zaman pop'a geçiş yaptım. Pop söylemeye başladım. Sonra o serüven buralara kadar geldi.
Evet. Böyle sahne appearance'ınızı da görüyorum şimdi. Siz de görüyorsunuz. Hakikaten e, değil mi? Hoş böyle bir az solist havası var.
Teşekkür ederim.
Evet kesinlikle. Ee, peki sonra iki bin on beşte Bengü'ye vokal yap, yapıyorsunuz ve artık hmm. İstanbul'a taşınıyorsunuz.
Evet.
Bengü'nün yanına mı taşındınız? Nasıl oldu?
Yok, Bengü'nün yanına taşınmadım. Bengü'ye back vokal yapmaya başladım. Zaten Bengü de İzmirli.
Hı. Hı.
Hemşerisiniz.
Hı.
Evet evet. Ee, ondan sonra dört yıl kendisiyle çalıştım. Orası da benim için çok ayrı ve güzel bir okuldu.
Sizde bir istikrar var öyle değil mi? Yani böyle pat süreler uzun. Yani ya evet ne istediğini bilmeyen birisi gibi değil yani.
Güzel güzel gitmiş yani, evet.
Bu tamam burasıdır, bu yapılacak, bu başarılacak falan gibi.
Evet.
Yani.
Ya evet, biraz sakin bir yapım var. Böyle şey, gözü kara bir hırsım yok.
Hı.
Hani en iyi popstar olmalıyım gibi değil de müziği nasıl yapabilirim?
Hı. Hı.
Müziği nasıl daha güvenilir bir ortamda yapabilirim?
Hı.
Ve nasıl bir dinleyiciye ulaşabilirim kaygısı vardı. E, şimdi işin pop tarafında ve eğlence kültüründe olduğunuzda dışarıdan böyle bir fikriniz yokmuş gibi yansıyor. Ama işin arkasında çok başka çetrefilli bir çaba var. Haliyle o yol böyle bir süreç getirdi. Biraz daha temkinli olmam gerektiren.
Hı. Peki şimdi yirmi sekiz Nisan'da e, ve yirmi Mayıs'ta biz bu ne zaman yayınlanıyoruz? Şimdi bu yirmi ikisinde. yirmi sekiz Nisan'da ve yirmi Mayıs'ta Dada'dasınız. Gördün, daha önce daha önce yoktu konser. Şimdi ilk defa. Gördünüz mü kabareyi?
Evet, ilk sahne olacak.
Kabareyi gördünüz mü?
Tabii gördüm. Ben geldim zaten.
Evet, evet.
Daha önce gelmiştim, evet.
Tamam. E, güzel orada tamam. Belki bakalım nasıl bir e, müşteri kitlesi.
Güzel, merdivenler biraz dik arkadan çıkarken.
Arkadan çıkarken evet o arkadan çıkış.
<laughs> Ben yarıya kadar gelip dinleniyorum, ondan sonra biraz daha çıkıyorum. O gerisi.
Ama onu ben yaptım biliyorsun. İki merdiven var.
Evet.
Arkadan o dar alanda. E, çünkü mesela diyelim ki e, sen çıkıyorsun. Bir de diyelim ki dansçıların var. Dansçılar da çıkıyor.
Ayrı yerden çıkıyorum.
Dansçılar seni ezip geçsin mi? Hayır. İkinci merdivenden de onlar koşuyor.
Hayır, ben kendim için söylüyorum. Benim için dik bir merdiven.
Evet. Yaşlılık.
Onu diyorum tabii.
Evet. Ee,
Çünkü aşağıda şeyde makyaj odasında ışıklar da bana biraz koyu geliyor o yüzden.
<laughs> Ben zaten sizden bu konuda çok bir fikir alacağım.
Yok hayır.
Evet.
Ee, dünyanın en güzel dükkanlarından birisi bence orası.
canım efendim.
Çok güzel, çok keyifli. Daha önce
Kendini,
Sizin takdiriniz.
zaten gelmiştim ve
kendini çok farklı hissedeceksin, gör bak.
Evet. Çok farklı hissedeceksin.
heyecanlıyım.
E, tanımlayamayacaksın duyduğun hisleri.